Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim TV ana haber bülteninden hepinize iyi akşamlar. Ben Payam Kaya, günün gelişen sıcak haberleriyle ekranlardayız. Hepinize iyi seyirler dileriz. 9 günlük bayram tatilinde başta turizm olmak üzere birçok sektörde hareketlilik yaşandı. Şanlıurfa'da esnaflık yapan vatandaşlar yoğunluğun çok fazla olduğunu ve satışların ise oldukça iyi geçtiğini söylediler.
Bayram tatilinin 9 güne çıkarılması başta turizm ve ekonomi olmak üzere birçok sektörde hareketli günler yaşanmasına neden oldu.
Bizim bu bölgede tarihi Balıklı Göl hanlar olduğu için millet geldi gitti, bin bereket versin diyelim. Yabancı çoktu. Hep bayram olmuyor. Bayram bitince tabii gene de bizim burası çalışır iyi kötü.
Peki sizin satışlarınızı etkiledi mi bu yoğunluk?
He, iyiydi. Zarar. Satışlarımız çok güzeldi. Şöyle güzeldir. Kanaat edersek güzeldir. Kanaat etmezsek dünya da senin olsa boştur. Elhamdülillah.
Şanlıurfa'da bayram tatilinde gıda ve perakende de bayram alışverişinin artması çarşı paparı canlandırdı.
Peki siz saat kaçta açıp kaçta kapatıyordunuz?
Bayramdır diye 10'da falan açıyorduk, 5-6'larda kapattık. Vatandaşımızdan yabancıya gerçek Urfa biberi versinler.
Valla bayram biz esnaflar olarak çok kalabalık geçti. Bu kadar kalabalığı da beklemiyorduk. Resmen sana diyorum, Türkiye'nin hepsi Urfa'daydı bizim şehre göre. Yani ne adım atılacak yer vardı, ne üstümüzde bir saniye sakin durabildik. Millet kavga ediyordu çerez almak için, birbirlerini itiyorlar. O diyordu benimkini çabuk ver, o diyordu benimkini çabuk ver. Adamlara diyorum 50 kişi önde, diyorum ki hangisini vereyim? Ben böyle bir kalabalık görmedim yani. Geçen bayramda yaşadık ama bu kadar kalabalığı hayatım boyunca daha görmedim. Bütün herkes neredeyse şikayetçiydi bu kalabalıktan.
Peki bu kadar kalabalık olmasının sebebi ne sizce?
Vallahi pek bilmiyorum ama millet yani resmen Balıklı Gölü görmeye mi gelmiştiler artık? Hep bütün köydekiler de mi şey?
Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesine bağlı Balıklıgöl platosunda yer alan Haşimiye Meydanı'nda esnaflık yapan vatandaşlara mikrofonlarımızı uzatıp, Şanlıurfa'da 9 günlük bayram tatilinde hareketlilik ne durumdaydı, diye sorduk. Esnaflar ise, bu kadar yoğunluğun olacağını tahmin bile etmediklerini söyleyerek satışların ise gayet iyi olduğu yönünde konuştular.
Hayatım boyunca bu kalabalığı da bir daha görmem. Saat 2'de kapatıyorduk gece. Sabah 7'de açıyorduk. Millet hala dışarıda. Millet zannediyorum eve gidip yatmıyor. Ben şok oldum yani, öyle diyeyim.
Peki siz böyle bir kalabalığı bekliyor muydunuz?
Ben hayatım boyunca hayal etsem bu kadar bir kalabalığı beklemem. Bekleyemem de yani, hayal bile edemezdim bu kadar kalabalık olacağını. Bizim mahallede kimse yoktu. Eve gittim gece 2'de mahalle bile dolu. Bu nasıl bir şey ben anlamadım yani. Ne bulsa öyle diyeyim. Ciğercinin üstü diyor dolu. Kasabın üstü dolu. Fırının üstü dolu. Biz tepsi bile fırına atamadık bu kalabalıktan. Millet hep yabancılar götürmüş. Ondan sonra kuru yemiş desen yani aklına ne gelirse onu alıyorlardı.
Yani bu bayram esnafa yaradı.
Hem de ne biçim. İnan ki maçı bekliyorduk. Maç 0 kilometre çıktı. Hiçbir şey anlamadık maçtan. Ama bu bayram kalabalığı değil maç. Yani Cumhurbaşkanı Urfa'ya gelmiş olsaydı bu kadar kalabalık olmazdı, öyle diyeyim.
Bayağı yoğun. Yani ben hemen hemen 30 yıl, 35 yıldır bu çarşıdayım. İlk defa böyle bir yoğunluk gördüm. Bayağı.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde iki otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında iki kişi öldü, 6 kişi ise yaralandı.
Kaza, Şanlıurfa Diyarbakır Karayolu'nun Siverek ilçesine bağlı Kırsal Gerçek Mahallesi yakınlarda meydana geldi. Haçım Karaca idaresindeki 59 TM 100 plakalı otomobil ile Abdullah Aslantaş yönetimindeki 06 DOY 733 plakalı otomobil çarpıştı. Kazada sürücü Haçım Karaca ile Baran Karaca olay yerinde hayatını kaybederken, ağır yaralı Abdullah Aslantaş, Medeni Aslantaş, Emrah Aslantaş, Ümran Aslantaş, Bilal Özdemir ile Recep Yıldız bölgeye sevk edilen ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Bölgede geniş güvenlik önlemi alan polis ekipleri bir süre yolu trafiğe kapattı. Yol, araçların kaldırılmasının ardından yeniden trafiğe açıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Türkiye'de 9 günlük bayram tatili süresince yaklaşık 500 bin ziyaretçi Şanlıurfa'ya akın etti. Bayram tatili için yoğunluğun yaşandığı kentte esnafın yüzü ise güldü.
Bayram tatilinde Şanlıurfa, yerli ve yabancı ziyaretçilerin akınına uğradı. Kentte 9 günlük bayram tatili süresince yaklaşık 500 bin ziyaretçinin giriş yaptığı kentte, esnafın da yüzü güldü.
Özellikle bayramın 9 güne çıkmasıyla birlikte çok güzel
Son yılların en yoğun bayram tatilini yaşadıklarını belirten esnaf, siparişleri yetiştirmek zorlandıklarını belirtti.
Alanlarına, lezzetli yemeklerini, güzel tatlılarını tatma bu imkanı buldular ve özellikle Nisan'da yani böyle baharın en güzel bütün renklerini görmüş oldular. Özellikle şu anda bölgemizin en güzel hali. Tabii Güneydoğu Şanlıurfa'mız her dönem
Şanlıurfa Turist Rehberleri Odası Genel Sekreteri Müslüm Çoban, yılbaşında hedeflerinin 1,5 milyon ziyaretçi ağırlamak olduğunu, bayram tatili süresince yaşanan yoğunluk nedeniyle de yıl sonunda 2 milyon ziyaretçi sayısının aşılacağını söyledi.
Biz misafir ağırladık. Olabildiğince herkesin bütün turu böyle güzel ve keyifli geçti. Sadece Göbeklitepe için 60 bine yakın bir giriş oldu. Bu oldukça muazzam bir rakam ve bu
Çoban, özellikle bayram tatilinin 9 güne çıkması ile birlikte çok güzel bir yoğunluk oldu.
Geçecek ve biz yıl başlamadan önce hedefimizi 1,5 milyon olarak bunu belirtmiştik ama öyle görünüyor ki biz 2 milyonu rahatlıkla geçeceğiz.
Tatil planlarını yapan insanlar, Şanlıurfa'mızın güzel tarihi alanlarını gezmek, lezzetli yemeklerini, güzel tatlılarını tatmanın imkanını buldular.
Abi
Biz yılbaşında hedefimizi 1,5 milyon olarak belirtmiştik ama öyle görünüyor ki 2 milyonu rahatlıkla geçeceğiz, dedi.
denk gelmedim. Millet birbirine çarpıyordu. Hayatım boyunca böyle bir şey görmedim. Göremem de yani. Ben bu kalabalığı şaşırdım durdum.
Peki siz esnaf olarak o gün iş yapabildiniz mi? Ürünlerinizi satabildiniz mi?
Abi müşterileri neredeyse koyacaktık. Adamlar o diyor bana ver, bu diyor bana ver. Adamlara durun diyorum. Herkese.
31 Mart yerel seçimlerinde Cumhur İttifakı'nın adayı olarak Yeniden Refah Harran Belediye Başkanlığı'na seçilen Mahmut Özyavuz, vatandaşlarla bir bir görüşerek hizmette kaldığı yerden devam ettiğini açıkladı.
Harran'a hizmette ikinci döneminde de ara vermeden her anını vatandaşlarla birlikte geçiren Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, makam odasında yüzlerce vatandaşı ağırlayarak talep ve önerilerini dinliyor.
Ağaçlarla ilgili bir sıkıntı var mı?
Bizim her anımız halkımız için, diyen Başkan Özyavuz yaptığı açıklamada, 31 Mart yerel seçimlerinde bizleri bu göreve layık gören, bizlere büyük teveccühlerini gösteren Harranlı hemşehrilerimize teşekkür ediyorum.
Bunun kaydı İstanbul mu? Neresi? Zekeriya.
Cenab-ı Allah'ın izniyle ilk dönemimizde olduğu gibi Harran'a hizmetle ikinci dönemimizde de gece gündüz demeden Harran'ımız için çalışmaya devam edeceğiz.
Daha önce olduğu gibi bu dönemimizde de halkımıza hizmet için mesai mefhumu gözetmeksizin Harranlı hemşerilerimizin hizmetinde olmaya özen gösteriyor ve hep daha fazlasını ulaştırabilmek adına yoğun bir çaba harcıyoruz ifadelerini kullandı.
Şanlıurfa Mardin Karayolu'nda seyir halindeki bir tır alev aldı.
Edinilen bilgiye göre olay, gece geç saatlerde Şanlıurfa, Mardin Karayolu'nun 30. kilometresinde yaşandı.
Vur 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 vur.
Sürücüsünün ismi öğrenilemeyen 33 CPT 51 plakalı tır, seyir halindeyken alev aldı.
Vur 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 vur.
Tırın dorse kısmının yandığını fark eden sürücü, aracı yol kenarına park etti. Çekici ile dorseyi ayıran sürücü, itfaiye ekiplerine haber verdi.
Vur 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 vur.
Olay yerine giden itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek söndürdü.
Vur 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 vur.
Yangının çıkış nedeniyle ilgili araştırma devam ediyor.
Şanlıurfa'da çocuk ve gençlerin güvenli ortamda eğitim görmeleri için gerçekleştirdikleri uygulamada 2688 şahıs sorgulandı.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü, çocuk ve gençlerin güvenli ortamda eğitim görmesi için yapılan uygulamalar aralıksız bir şekilde devam ediyor. Emniyet ekipleri gerçekleştirdikleri uygulama kapsamında kent genelinde 411 okulda 141 ekip ile 413 personelin katılımıyla uygulama gerçekleştirdi. Yapılan uygulama esnasında 2668 şahıs, 565 araç, 90 iş yeri, 6 bir park, bahçe, 1-2 metruk bina ve okul servis araçları kontrol edildi.
Ses nasıl? Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim TV Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Şimdi ise gazetemizin manşetinde yer alan haberlerimize göz atıyoruz. Gazetenin manşetinde bayramda esnafın yüzü güldü diye bir başlık atılmış. Bilindiği gibi 9 günlük bayram tatilinin sonuna geldik. Biz de Urfa Değişim ekibi olarak mikrofonlarımızı esnaflara uzatıp Şanlıurfa'da bayram tatili nasıl geçti diye sorduk. Ve esnaflar ise yoğunluğun çok fazla olduğunu ve bu kadar yoğunluğu beklemediklerini açıkladılar. Bir diğer haberimiz ise Yeniden Refah Partisi'nden Siverek Belediye Başkan adayı seçilen Hasan İzol'dan seçimin AK Parti'ye kazandırılmasını istediğini öne sürdü. Bununla ilgili itirazda bulundu. Yine İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Şanlıurfa dahil 74 ilde Mercek 17 operasyonlarının düzenlendiğini ve 707 şüpheli şahsın yakalandığını açıkladı. Kayyum yönetiminde olan ve DEM Parti'nin devraldığı Suruç Belediyesi'nin yaklaşık 176 milyon borçlu olmasına Şanlıurfa Milletvekili Ferit Şenyaşar iyi tepki göstererek usulsüzlüklerin altında imzası bulunan herkes hesap verecektir dedi. Türkiye İstatistik Kurumu Türkiye'nin en fazla turisti komşu ülkelerden geldiğini açıkladı. Yine Türkiye işsizlik oranında Şubat ayında azaldığını açıkladı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde otomobilin çarptığı çocuk hayatını ne yazık ki kaybetti. Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak uyuşturucuyla mücadele kapsamında operasyon düzenlendiğini ve 23 şüphelinin gözaltına alındığını açıkladı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkan Vekili seçimleri 3 parti adayı arasında gerçekleştirildi ve başkan vekili seçildi. Yine Şanlıurfa'nın Suruç ilçesine bağlı Sarayaltı mahallesinde bir şahıs evinde başında silahla vurulmuş bir şekilde cansız bedeni bulundu. Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim TV ana haber bültenin sonuna geldik. Haberlerimizi daha detaylı bir şekilde incelemek isterseniz sizleri urfadeğişim.com haber sitesine bekleriz. Hepinize iyi akşamlar dileriz.